Evet, şimdi buradaki ilk sorumuza bakıyoruz. Bu ilk sorunun ben kısaltılmış versiyonunu buraya aktardım. Demiş ki 26 doğu boylamında K merkezinde eşittir saat 13.40. Öğleden sonra 13'ü 40 geçe. Demiş ki L kentinde de saat 14.20. Ama L'nin boylamı x'tir. Bilinmiyor yani. Soru zaten benden neyi istiyor? L'nin bulunduğu boylam derecesini istiyor. Şimdi bu tip sorularda biz ne yapacağız? Ben boylamı bilmediğim için ben iki kent arasındaki saat farkından yola çıkarak boylamı bulacağım. Peki ben bakıyorum. K'da saat, L'de saat 14.20, K'da saat 13.40. Ben bunların önce bir saat farkını bulayım. 20'den 40 çıkmıyor. Buradaki 1 saati 60 dakika diye buraya verdim. Burası 80 yaptı. 80'den 40 çıktık. 80'den 40 çıktık. 40 kaldı. Buradaki bir saati zaten buraya 60 dakika olarak verdiğimiz için zaten bu gitmişti. 13'ten 13 çıktık. 0 0 kaldı. Yani 40 dakika aralarında 40 dakika zaman farkı var. Peki ardışık iki boylam arasındaki zaman farkı 4 dakika olduğuna göre ben bu 40 dakikayı 4'e böldüğümde kaç boylam bulacağım? 10 boylamlık bir fark bulacağım. Bak, boylam farkımızı bulduk. Şimdi geldik buraya. Şimdi K'nın bulunduğu boylam 26 doğu. Bir kere L'nin saati daha ilerideyse demek ki L'nin bulunduğu boylam daha da doğudadır. Peki ikisinin arasında biz kaç boylam fark bulduk? Şuraya baktığımızda 10 boylam fark bulduk. O halde ben bu 26 doğuya 10 boylam daha eklediğimde benim varacağım boylam 36 doğu olur. Doğru cevabımız B şıkkı. Cevap 36 derece doğu boylamıdır.